Evet, e, şimdi fizyoterapist Feray Kılıç e, konuğum. E, bulunduğu merkezin işletmecisi ve sahibi aynı zamanda medikal e, merkezin. E, hoş geldiniz e, Feray Kılıç.
Hoş bulduk.
Şimdi e, bölgesel yağlanmalarımızdan kurtulmak için liposuction bildiğimiz en çabuk ve en kolay e, sonuç e, elde ettiğimiz şeylerden birisi, bir yöntem.
Evet.
Ancak sizin uyguladığınız lazer lipoliz işleminde liposuction kadar etkili olduğu e, söyleniyor. Doğru mudur? Yani merkezinizde uygulanan.
Evet, evet.
Evet.
Ee, evet Derya Hanım, gerçekten de aynen doğru duymuşsunuz. Ee, lazer lipoliz yöntemi e, ameliyatsız yapılan bir yöntem. Tabii ki hastalar genellikle e, liposuction'la daha kolay netice aldıklarını düşündükleri için onu tercih ediyorlar ama bir taraftan da korkuyor hastalar. İşte kanlı olması, anestezi gerekmesi vesaire gibi sebeplerden dolayı korkuyorlar. Ee, bunda ise kesinlikle ağrı yok, acı yok, anestezi yok, e, ameliyathane ortamı gerekmiyor. Son derece rahat ve konforlu bir tedavi. Hasta otururken ya da bir e, yatarken, çay kahve içerken veya bir kitap, televizyon seyrederken yirmi beş dakikalık lazer ışınlı e, uygulanacak bölgeyi önce doktor arkadaşlarımızla beraber tespit ediyoruz. E, paletlerimizi tespit ettikten sonra yerleştiriyoruz. Hasta yatar vaziyette ya da oturur vaziyette hiç fark etmez. Uygulamaya başlıyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakika sürüyor. E, ağrısı ve acısı olmadığı için ve etkisi de liposuction kadar kalıcı ve kesin olduğu için de tercih ediliyor. Hiçbir yan etkisi yok, hiçbir zararı yok. Hasta memnuniyeti de yüzde doksandır.
Evet.
Bu arada ameliyatsız e, lipoliz yaptığına da, dair F D A onayı alan tek alettir.
Evet, e, güzel bir şey.
Hı hı. Hı hı.
E, gerçekten tedaviden sonra e, işlemin uygulandığı bölgelerden verilen kilolar geri alınıyor mu?
Alınmıyor. E, alınmadığı konusunda net söyleyebilirim. Çünkü bu tedavi yaklaşık biz de on aydır kullanıyoruz. E, şu anda altı aylık kontrollere çağırıyoruz hastalarımızı. E, gördük ki e, diyetisyen takiplerimiz de var bu hastalarda. Ne yağlarında bir artış oluyor o bölgelerde ne de vücut ölçülerinde. Hatta bazı hastalar kilo almış olarak geliyorlar ama hiçbir şekilde o bölgede büyüme olmuyor. Eski şiddetinde gelişmiyor hasta.
Evet. Kaç dakika dediniz ben?
yirmi beş dakika.
yirmi beş dakika.
Evet.
Hocamla bugün yerleri değiştirdik çünkü boynumda diyor bir problem var dedi hocam, bir sorun var hani tutulma gibi.
Hı hı.
Ee, böyle biraz e, yer değiştirdik. Ben bana da iyi geldi.
Evet.
Ee, bakıyorum burası da iyiymiş.
<laughs> Sizin yerinizi almış oldum.
Ee, estağfurullah. Ne demek, ne demek.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Ee, konuğumsunuz.
Sağ olun.
Ee, Her yerde oturabilirsiniz.
Hı hı.
Ee, peki e, tek seans yeterli mi? Kaç seans nerelere uygulanıyor?
Hı hı, hı hı.
Mesela kollara şuraya uygulanıyor mu?
Hı hı.
Bacak içleri, bacak dışı e, uygulanıyor mu?
Evet. Hı hı.
E, biraz onlardan bahsederseniz.
Uygulama, uygulama alanları her bölgeye uygulayabiliyoruz. Yani sırt, sütyenizi, kol, bacak içi, bacak dışı, göbek, basen, mide her yere uygulanabilir. Yalnız uygulanamayan bir memeye, bir de gıdıya uygulayamıyoruz. Yalnız gıdıyla ilgili yeni başlık çalışmalarımız var e, imiş.
Evet.
Yakında çıkacak başlığımız ve gıdıya da uygulayabileceğiz.
E, bu başlıklar önemli değil mi bu aletlerde? E, onu duyuyorum.
Hı hı. Evet.
Yok el başlığı, yok gıdı başlığı.
Tabii.
E, çünkü işlem yapılacak bölgeye uygun olanları yapılıyor.
Bölgeye göre. Evet, bölgeye göre.
İyi, iyi oldu bu bilgi. E, peki diyet yapmaktan kurtuluyor muyuz? <laughs> Ben diyetteyim de şu anda, yani böyle bir işlem yaptığınız zaman kurtuluyor muyuz?
Şimdi e, aslına bakarsanız diyet şart değil bu tedavilerde. Yalnız e, diyet yapıldığında başarının çok çok arttığını gördük biz.
Hı hı.
E, mesela hasta normalde dört kilo verdiğinde bir beden değişirken bunda iki kilo verdiğinde bir beden değişiyor.
Evet.
Bazı kişiler diyor ki ben diyet yapmayayım. Tamam, diyet yapmazsınız ama başarı biraz düşebilir. Ne kadar beslenmemize dikkat edersek başarı o kadar iyi oluyor gerçekten.
Evet. O önemli yani.
Gözlemlerimizle söylüyoruz.
Şimdi